Ay ağzına gargara.
Diğer edite bakayım birazcık.
İki oyun çektim, ortalığı boşladım sandın değil mi? Birazcık olabilir. Ama insanların birbirini sürekli gereksiz eleştirdiği ve içlerindeki nefretleri böyle çıkardığı bir dönemde gerçek eleştirmenlerin nasıl ortaya çıktığını öğrenmek ister misin? O bilgi bende değil. Ben de onlardan biri değilim zaten. Ama her neyse, bugün gülene kadar şey izleyeceğim. Şey.
Kaçırmışız.
Ne lan bu videonun başlığı?
Şortun üstüne gömlek giyen erkek.
Lanet olsun. Biri, biri panik atak geçiriyor burada. Biliyorsun ki bu surat ifadesi asla oyun yapmadığı zamanlarda gülmez.
Abi çok iyi.
Dünyadaki hiçbir şey komik değil çünkü. Koca bir boşluk, karanlık içinde sürüklenip gidiyoruz.
Görüşürüz Yusuf'cum.
Ve insanların sizden küçük gördüğünüz hareketleri size komik geliyor. Evet, bu videonun konsepti belli oldu. Komik şeyler izletip sonra moralinizi bozacağım.
Oo, karizmaya bak. Osman ters bir bakış at bir. Vay. Keşke sen gibi olsam. Onu tekrar bir dönüş, sert bir dönüş yap. Abo.
Bu bir filtre mi lan? Bunu denemem lazım. Herkes bir şekilde yolunu buluyor. Herkesin kendine göre karakteristik bir özelliği var. Ve bunu en vurgulayıcı şekilde internete atıp bundan ünlü olmak çok kolay. Bana, bana şaka lazım. Böyle komik bir şaka istiyorum. Ki güleyim. Beni güldürürken düşündürürsün ve sonra derinlere daldırsın, depresyona soksun falan işte.
Şimdi abi saçını tarayınca düz oluyor demiş. Deneyelim. Şimdi saçımı tarıyorum. Evet, taradım ama bu birini andırıyor. Bakalım kim olacağım?
Bir dakika, videonun amacı gülmemekti ya. Oh, hayır hayır hayır. Bunu, bunu saymıyorum. İnek zayıf noktam, tamam mı? İnek taklitlerine zaafım var.
Kendi elini kalbine koy.
Koydum.
Atıyor mu?
Evet.
Durana kadar benim olur musun?
Ya evet.
İşte sevdiğim kıza böyle söyleyeceğim.
Ne? O ne? <laughs> Az önce dediğimi hatırlıyorsun değil mi? Adam kendi karakteristik özelliklerini hiçbir neden olmaksızın gösteriyor. Ve bu muhteşem bence.
Yok.
Aman Allah'ım.
Benim rengim ne? Siyah tabii ki. Siyah. Denize girsem öyle ne oldu? Bilmiyorum, sana buyur. Karadeniz. Ah. Ah. Ah.
Ah!
<laughs>
Lan bu ne?
Kanka.
Abi çok iyi video olmuş ya.
Neden Türkiye'de kahraman yok artık? Bana bilmiyor, bana söyle. Çünkü Batman var zaten.
Oh!
Oh.
Ah!
Ah.
Ah. Arkadaşım bana kodu derse öyle ne oldu? Kanka ne oldu? Dedikodu. Ah, yok. Yok.
Bu arkadaş ortamında olmak için çok şey verirdim. Eğer bu videoyu çekenler bana ulaşırsa arkada uh, yapan adam olmak isterim ben.
Saçma sapan hareketler yapma. Markete gidelim de canımız dondurma çekti. Bak yapma, düşeceğiz şimdi aşağı, yapma. Canını osurayım senin ulan. Can ah Yiğit Ali, Yiğit Ali. Düşüyoruz, kalk. Kalk kalk, asansörde kaldık.
Tabii ki gördüğünüz gibi asansörde kaldığınızda yapacağınız ilk şey bu iki abi kardeş ve bolca dudak parlatıcısının yaptığı gibi video çekmek. Bir dakika, kesin sonunda bir şey var ama.
Ben daha iyi R P yapıyorum.
Kurtaranımız yok mu? Yiğit Ali ağla biraz daha. Bekle kaldı. Kim kurtaracak?
Ne oluyor lan şu an?
Allah kahretmesin seni he. Allah kahretmesin. Niye paraladın kendini? Yürü, dondurma falan almıyorum sana. Paraladı, yırttı kendini asansör.
İşte burada da akıllılık etmeyen bir toplumun cezalandırılma ve ödül sistemine dayalı çok derinlerde yatan bir imgesel çalışma... Ne diyorum yani ya? Uf. Nope.
<laughs> Ne yap?
Bu bir savaş.
Çalışma... Ne diyorum yani ya? Uf. Nope.
Samina Amina Savakka Eva.
Bu bir savaş ilanıdır.
Bu bir savaş ilanıdır.
Kes! Kes o çeneni kes! O dilini senin kopartırım. Keseceksin.
Biz buna influencerlar evreninde yan odada babam uyuyor o yüzden video çekerken bağıramıyorum sendromu diyoruz. Emin olun bu yollardan çok fazla geçti.
Abi çok iyi video ya.
videolarıma bakarsanız genelde böyle konuşuyorumdur çünkü aile bireylerimin ne yaptığım hakkında hiçbir fikri yoktu.
Çok sevdim.
Benim de.
Gece gece kola içerken çink. Bakkal amca, bakkal amca, sarı kola var mı dedim. Dedi ki normal kola var dedi. Bakkal amca senin ananı avradını.
Abi te Hugal'ın tepkileri çok komik bence yani çok iyi yani. Gerçekten çok kötü şeyler seçmiş.
Galiba ben anlamadım.
Ben bir boktum, dırırıp dırırıp. Baştan korktum, dırırıp dırırıp.
Ben de geceleri tam uykuya dalmadan önce pişmanlıklarım tarafından bu şekil kovalanıyorum.
Ben sana demedim mi bana güvenme hayvan oğlu hayvan.
Ben sağlıkçıyım. Bırakın ölsün. Ben sağlıkçıyım.
Bırakın ölsün.
<laughs> Ben burada komik olan video değildi. Ortaokulun son zamanlarında bir proje ödevi olarak sosyal bir deney yapmam gerekiyordu. Ve bizim de planımız Eskişehir'in en kalabalık yerinde bir grup insan birbiriyle takılırken aniden bayılırsa ne olur? Temalı bir şeydi. Yaklaşık on kişiydik ve hepimiz aynı anda yere çöküp bayıldık. Ve hiçbir şey olmadı. İnsanlar yanımızdan geçip gitti. <laughs> Tabii ki o videoları imha ettim ama bu video altı milyar like falan gelirse bulurum.
Korona mısın? Ne koronası ya? Eminsin değil mi bro? E yani. Ha ha. Çı, korona mısın? Ne koronası ya? Eminsin değil mi bro? E yani.
Bir dakika, her çektiği çizgide diğer karaktere mi dönüşüyordu? Buradaki sinema bu muydu? Neydi lan oğlum? O yo, eskilerden bir trend geliyor. Bromance.
<laughs>
İşte lanet olsun, biz de bu sosyal deneyde öyle gözüküyorduk işte. Abi bu videolar başlıyor bitiyor ama hiçbir şey olmuyor. Ben anlamadım. Niye böyle videolar verdiler bana?
Sipariş verdiğim paket hala elime ulaşmadı. Durumunu öğrenebilir miyim? Geldik evde bulamadık. Geldik evi bulamadık. Gelecektik paketi bulamadık. Ne paketi ya?
Bir düşün. Eğer eğer bu post iki bin
Haklı. Haklı. <laughs> Haklı.
on yılında Facebook'ta olsaydı muhtemelen şöyle görünecekti.
sıfır B M Y K hoş geldin.
More carrots. Where's Garrett?
Seksi bir kadın.
Bir dakika, o son videoyu bilerek izlemedim. Olay çok kontrolümden çıkmaya başladı. Durmam lazım. Zaten bu videoyu da neden çekiyorum bilmiyorum. O yüzden ben, ben gidiyorum. Bay bay.
<laughs> Çok güzel video olmuş bu arada. Bayağı, cidden bayağı güzel olmuş. Ben seviyorum işte Hugola'nın bu tarz içeriklerini.